Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün yani öyle yarışmaya katılan haritalara bir oyun atacağım. Mortis atacağım sonra. Evet, Gali'yi de on rütbe yapmayı hemen planlıyorum. Planlarımın arasında büyük bir şekilde var. Hayır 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 hayır. Olmaz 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 olmaz. Gidin lan. Bakın nasıl öldürdüm. Ama öldüm de aynı zamanda. Ölüyordum yani. Öyle ki gene öldüremedim ya. Ya hayır hayır hayır, ben gitmeyeceğim. Emotion. Beni atma emotion. <laughs> Tamam arkadaşlar, maçı aldık ya. Tamam, sıkıntı yok. Kolay bir trick shot'mış. Yani arkadaş yani arkadaşlarım iyiymiş. Evet, oraya geliyor. Selam bu ben kelebek gibi gibi söz. O gerek. Son saniyede ölüyordum. Yani son anda ölüyordum. Sopadan kaçın, dayak var. Kaçın. Dayak atıyorlar. Arkadaşlar kolay sürür dedik. Vallahi uzun sürdü. Doğru. Bu ödül hava. Ya git işte. Senin ultin ne diye var? Bibi git, Bibi git, Bibi git. Neyse arkadaşlar, yendik. Ama şu mavi yıldız almak istiyorum ben. Aldık da zaten. Ama ben alamadım, olsun. Evet arkadaşlar, öbüründe öbür videoda yapacağım. Sizin için bunu beğeneceğim. Ve jeton almak için beğeneceğim. Görüşürüz.